Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi birbirinden farklı karakterler çıkarttık ve onları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Shelly'yi seçtik. Çünkü karakterlerimizi göstermeden önce beraberiz arkadaşlar, Tomar'la beraber. Şimdi sırayla Tomar'dan başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Tomar göster bakayım karakterlerini.
Evet arkadaşlar.
Bir durun bakalım arkadaşlar. Ve geliyor. Bunu çıkartmamıştık arkadaşlar ama görmediniz, onu gösterdik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk önce kostümlerden başlıyoruz, sonra karakterlerden.
Bunu çıkardım. Tamam. Kolda bir şey çıkarmamıştım.
Şimdi sıra bir. Ve arkadaşlar sıradaki gelsin. İşte bu çıktı arkadaş. Çıkmadı.
Oyuncak bebek jesi.
Evet. Şimdi sıradakine geçelim. Ve arkadaşlar sıradaki de Romantik Dynamike.
Aynı
Evet. Şimdi sıradakine geçelim. Ve sıradaki arkadaşlar, hadi bakalım gelsin.
I'm so gonna win everything.
Ve Emz, bunun adı neydi ya?
Bir dakika, hemen bir bakayım.
Arkadaşlar muhteşem karakterler ve şeylerden çıkarttık.
Ara.
Bunları siz bilmiyorsunuz tabii ki de.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterlere geldik.
Şimdi sıradaki geçelim. Ve gel bakalım. Ve Bibi'miz çıktı arkadaşlar. Çıkmadı da krediyle aldık. Siz bunu bilmiyorsunuz. Sıradaki karakter gelsin. Evet bakalım, gel bakalım hadi. Sihir yapıyoruz, hop.
Everything's for sale.
Evet. Griff çıkmadı ama arkadaşlar açtın mı sen? Evet açmış arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakter. Arkadaşlar özel bir şey bekle. Şimdi arkadaşlar çok özel bir şey çıktı. Şimdi sıradaki gelsin bakalım. Hadi hu. Arkadaşlar abone like atın hadi bakalım. Ve Mandy. Arkadaşlar Tomar'a Mandy çıktı, çok güzel. Şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki gelsin bakalım. Hop. Hadi bakalım, gel bakalım. Evet, bekliyoruz.
Pardon arkadaşlar, bu değil de bu.
Always play by the rules. I'm feeling lucky.
Evet.
Time to roll.
Tam da böyle. Şimdi sıra başka var mı?
Var.
Tamam, bekleyelim. Arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama Sonic A'nın hesabı geri geldi. Şimdi sıradaki gelsin bakalım.
We can do this.
Ve Leon.
Evet arkadaşlar, hem hiper şarj açtım hem de bir sürü kostümüm var, hemen göstereyim. İlk önce klasik Leon, köpek balığı Leon, Süper Ender, dinozor Leon, Süper Ender, bir tane daha var.
Evet. Evet. Bu kadar.
Sokak kedisi Leon Ender kostüm.
We can do this.
<laughs> Evet arkadaşlar. Başka var mı peki?
Var, var.
Evet, bekliyoruz. Bu videoyu durdurmayacağım. Bekliyoruz ve abrakadabra işte Surge'ümüz.
Uhu. Hem hiper şarj açtım arkadaşlar, hem de bütün şeylerimi tamamladım. Bütün aksesuarlarını, yıldız güçlerini.
Tamam, çok güzel. Şimdi sıradakini bekleyelim Bekin. Bakalım şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi Sıla Nur'da.
Hayır, bende değil. Emir'de sıra. Emir'i bekliyoruz.
Emir. Yani klasik ismi A Emir.
Bunu çıkarttım arkadaşlar ilk öncelikle. Sonra da efsane bir kostüm var.
Bekle bekle.
Bu bitti ki.
Şimdi arkadaşlar merhaba dedik ve kostümlerden başlayalım be.
Tamam.
Karakter çıkartmamıştın sen zaten.
Evet.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Geliyorum. Dur bekle. Evet.
İşte bunu aldık.
Ay kazıcı Moe.
Arkadaşlar tüm Star Birlikleri Kuvvetleri kostümü tamamladım.
Nasıl? Kenji yok sende.
Hayır, tüm Star Birliği Kuvvetleri kostümünü.
Tamam.
Öyle gösteriyor oyun.
Başka kostümünü de göster. Arkadaşlar bekliyoruz hala. Hadi bakalım. Hızlı. Arkadaşlar bu arada herkes de var. Herkes de şey var. Evet, bu da çıktı arkadaşlar.
Bir de bu vardı eskiden.
Romantik Dynamic de var.
Eskiden bu vardı.
Aa, bu güzel.
Şimdi bu.
Arkadaşlar sıra bende. Hazır mısınız? Hazır diyorsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bana bu çıkmıştı gizemliden. Bakın çok güzel. Bu arada bana çok gizemli çıktı. Sıradakine geçelim. Ve Sam de çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Sıradaki karakter. Herkesin hayır diyebileceği gizemliden çıkan Mace. Evet arkadaşlar, bu bende çok güzel. İyi ki de var. Sıradaki karakter var mıdır bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu da gizemliden çıktı. Ash. Sıradaki karakter. Ve Lola. Böyle kostüm aldık arkadaşlar. Sıradakine geç. Ve giriş çıktı arkadaşlar bana. Bugün çıktı bu.
Bir tur oynayak mı girmişken?
Bekleyin. Herkes karakterlerini bir seçsin.
Birkaç.
Bakın böyle arkadaşlar.
Yeni çıkan karakter ve kostümler.
Bu arada Kenji 11 seviye.
Ben o zaman ben Fındık Kıran ile kalıyorum.
Ben de yeni çıkan, benim yeni çıkan budur da.
Evet, bence de. Bir şey diyeceğim, ben
Arkadaşlar ben Sam'i seçeceğim. Bir seviye ama olsun. Maalesef bir şeyim yok.
arkadaşlar ben Mandy'yi alır almaz 7 seviye yaptım.
No rest for the wicked.
Mandy'yi seç, Mandy'yi seç.
Ya o bu niye şey gözükmüyor benim gözükmüyor.
Bir tur oynamayı bırakmadım.
Şey. Hazıra basacak, bekleyin. Şimdi şunu evet diyelim. Hadi bakalım hazır.
Off I go.
Ne kadar büyük değil mi?
Bence de.
Ekrana bakın arkadaşlar. Ya şu kıza bakın, çok tatlı, görmüyorsunuz mu? Şekerli sizinle.
Soygun oynayak mı?
Bilmem.
Oynayak hadi.
Soygun oynarsak bence hep ortadan ulti basarsak direkt direkt kasaya gider.
Hı hı.
Ama bugün soygun yok ki.
Taktik var.
Evet, soygun yok bugün. Bunu oynayalım şimdilik, sonra hazır. Başka oyun oynarız.
Bundan sonra 5'e 5 taş top oynayak.
Evet. Ben de çok iyi oynuyor. Evet, alırız. Bu arada yeni çıkan karakterler çok hızlı oluyor. Benim direkt dolup geldi. Bu ne oluyor?
Oraya at. Batıyor. Kapan o. Kapanda kalıyor. Bence bayağı güçlü.
Ya ne kadar uzak bir birbirimize. Bakın.
Bir tane aksesuar var, çok iyi.
Yakalandım. Aa bakın ben bunu geri alabiliyormuşum.
Düşmanları buraya çekin. Benim ultimi doldurmam gerekiyor.
Bay bay.
Doldu. Doldu tamam doldu.
Ya öldürün.
Güçlü var.
Basma bas.
Baksana. Diğer kullanacağım.
Yakalanmadı.
Şimdi yeneriz biz bunları.
Abi diğer türlü direkt ortaya basma.
Lan ben bunu alınca ultim var. Evet.
Öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Basma ultiyi.
Benim direkt ultim çok var. Benim ultimi atınca bakın geri alabiliyorum. Ha, ne oluyor? Ultimi almaya gidiyorum ben. Yanlışlıkla ultim gitti. Nefes öldü mü? Ay. Nefes karıştı, pardon. İsmi nefes değil arkadaşlar bu arada.
Nefes işte.
Hadi. Lan öleceğim. Kaçmam lazım. Arkadaşlar kaldık böyle, ne yapacağız? Gel buraya. Lan gel buraya. Hayır öldüm. Ya ama bu Colt güçlüymüş.
Tamam ben varım, bir şey olmaz şimdi. Bende de var ya, o güçlü bende.
Ulan gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni.
Koltuk. Al o güçlü bunlar.
Öldük. Ben de.
Sakın ölme Tomar.
Ha öldürdüm onu.
Tomar sakın ölme. Aa Colt bas bas ultiyi bas.
Ölmedim, öldürdüm.
Bas. Bas oradan. Bas.
O tek atıyor ha. Haberiniz olsun benden ultisi.
Geçtik yaptık.
Neyse arkadaşlar şimdi devam edelim. Bu arada görevlere baksanıza, bir göreviniz var mı?
Ben de.
Seçeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben 10.000 kupa oldum.
Evet. Biz de arkadaşlar kupamızı görüyorsunuz. <laughs> Yani denecek bir şey değil. 6000 6 16.000 kupayız.
17.
17 olacağız işte. Şimdi hazıra basalım.
Ben romantik Dynamite seçeceğim.
Hayır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Oo, bayağı zor arkadaşlar.
Kostümlü kostümlü.
Time for an argy bargy.
Time to brawl.
Sucker punch. You're having a laugh.
Elmas aldım bir tane.
I got knocked out.
Tamam, ben elmas
Playtime's over, kids.
Görünmezliğim doldu. Görünmezliğimi açacağım şimdi. Ben bir Rico'yu alayım var ya geçerim.
I'll give you that.
Keşke bende de Rico olsa.
Rico var mı?
Next round.
Rico'yu alırsam bütün süper enderleri tamamlamış olacağım ya.
With the old one,
Allah Allah.
Sen daha Rico'yu almadın yani.
Çünkü orada ben değiştirme yaptım. Ben sizin gibi şey yapmadım. Sizin gittiğiniz yoldan gitmedim. Ondan da alamadım.
Biz Rico'yu almadık ki.
The old one, two.
Evet, bize çıktı.
Bak ne gideceğiz. Başka etkinlikte görevim var mı? Başka etkinlikte görevim var mı?
Var. Tek hesaplaşma.
Time to show the kids.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterlerimi de göstereyim size. Bak sen de bakın böyle. Şimdi arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu da sonuna geldik arkadaşlar. Ve bay bay.